Selamun aleyküm sevgili hanımlar. Ayşe Deniz'in örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, yine Allah'ın izniyle yepyeni güzel bir videoyla karşınızdayım. Tığ işi örgü yine çalışmasıyla geldim ve gerçekten çok güzel bir modelden bahsedeceğim. Ee, tığ işi yeleklerinizde, etol şallarda, bluz, özellikle ceket, yazlık ceketlerde çok harika duracak bir modelden bahsedeceğim sizlere. Ee, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle ben e, lastik yaptım. Tabii ben e, model çıkartmak için enini kısa tuttum. Siz daha e, uzun tutabilirsiniz. En kısmını, boy kısmını da modelinize, örgünüze göre ayarlamalısınız. E, ipim arkadaşlar daha önce kullandığım ipimden Alize Angora tarzı simli arkadaşlar. Tığım ise yedi no tığ, ince bir tığ, şöyle göstereyim. Elim seyrek olduğu için elime uygun bu şekilde yedi no kullanıyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelimize dilerseniz başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk etapta kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum kenar kısmına. Bu kenar kısmına toplamda şöyle iki, ikisini buraya ayarladım. Diğer birini orta kısma batım yapıyorum. Tekrar bir tane daha, beş tane kenar trabzanı ayarlıyorum arkadaşlar buraya. Şöyle tekrar yapayım burayı. Burası çok hoşuma gitmedi. Şuraya üçüncüyü de bu kısma batalım. Ve birini ortaya batalım. iki, dört ve beş. Birini de hemen bu kısma batıp kenar trabzanımı oluşturdum. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi aldık. bir, iki sıra atlıyorum ve üçüncü sıraya bu şekilde üçte çekiyorum. Tekrar iki tane zincir çektim. Aynı yuvanın içine giriyorum. üçte çektiğim trabzanımı oluşturdum. Burası örnek kısmı arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, iki sıra atlıyorum ve üçüncü sıraya bu şekilde trabzan yapıyorum. Tekrar iki, üç, dört ve beş tane ara trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde beş tane ara trabzanımı yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki. Burayı dilerseniz üçte çekin, dilerseniz ikide, çok önemli değil bu kısmı. Trabzanlarınızın yani teknik bu şekilde. Bir tane daha örnek koydum buraya. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç. Üçüncü sıraya batım yapıp yine burada ara trabzanları oluşturuyorum. Birini ortasına batıyorum. Diğerlerini sıranın içindeki ilmeğime battım. beş tane ara trabzanı oluşturdum. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Üçüncü sıranın içine yine aynı şekilde iki tane zincir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki atladım. Yine burada kenar trabzanım denk geldi. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Yine bu kısma da beş tane kenar trabzanı yeterli gelecektir model için. Siz buraları daha enli tutabilirsiniz. altı, yedi, sekiz trabzan yapabilirsiniz. Tekrar bir tane de bu kenar kısma batmak istiyorum. Ve bir, iki, üç tane zincir çekip geriye dönüyoruz arkadaşlar. Kenar trabzanlarımı tekrar yapıyorum. Modelimizin ikinci sırasına git gelli bir model. Kolay aslında. Bir model çıkarttığınız zaman daha kolay yapacaksınız ve modelimizin ikinci sırası. Buraya bir, iki tane veya üç tane, burayı elinizin ayarına göre çekin arkadaşlar. Hemen aradaki beş zincirin içine battım. Burada bir tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bu kısma trabzanlar yapıyorum. Aralarda birer zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Yine tekrar trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Buraya arkadaşlar dört tane bir, iki, üç küp yapıyoruz. Ve tekrar aynı şekilde şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptık.
Pardon, şuraya batmış olduğumuzla birlikte bir, iki, üç, bir tane zincir çekiyoruz. Hemen bu aradaki zincirimize battığımız zaman burada da bir trabzan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Burada bir, iki tane zincir çektim. Ara trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi diğer modelde daha net göstereceğim. Tekrar aradaki beş tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada bir, iki tane zincir çektim. Aradaki beşli trabzanımı sık iğne ile batım yaptım. Burada bir tane zincir çektim. Yine e, kutucuğun içine trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tekrar şimdi iki oldu. Tekrar bir tane zincir daha. bir, iki, üç. Şimdi dördüncüyü bir tane zincir çekerek şu kısma sık iğne ile battığımız zaman burada da kutucuğumuz oluşmuş oldu. Tekrar bir iki tane zincirimizi çektik ve trabzanlarımızı yapıyoruz. Aradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Aynı iki tane zincir, dolgu sonunda iki tane zincir. Ee, bu trabzanlardan sonra tekrar bir tane zincir bu kenara örneğimizi oluşturuyoruz. Bir zincir yine batıyoruz. Buradaki tekrar bir zincir, tekrar bir, iki, üç, dördüncüyü bir zincir çekip bu kısma battığımız zaman buradaki yine model yerimiz oluşuyor arkadaşlar. İki tane zincir, kenar trabzanlarımı yapayım ve geriye dönmek istiyorum. Kenar trabzanlarımızı ikili çekiyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç tane zincir geriye döndüm. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. Trabzanlarımı yapıyorum. Aslında çok kolay bir model ama gitgelli oluyor. Şimdi üçüncü sıramızda sadece buraya bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıp hemen bu kenardaki yuvanın içine bir tanesini çektim, iki tanesi tığımda, tekrar tığımın başına doladım, üç tanesi, tekrar aynı şekilde bir tanesini çektim, iki dört tane ilmeğimi birlikte topladım. Bir, iki zincir çekiyorum, tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi birlikte topladım.
Tekrar iki tane zincir çekiyorum aralarda, tığımın başına ipimi aldım. İkisini çektim, ikisi kaldı. Tekrar aynı şekilde üç kaldı. Yine tığımın başına ipimi aldım, dört kaldı. Ve hepsini birlikte topladım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Yine kenardaki boşluğa batıyorum. Yine aynı şekilde yapıyorum. bir, iki, üç ve hepsini birlikte topladım. Burada bir tane zincir çekip aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. beş tane ikili trabzan aradaki ara modelime. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki kanatları yapıyoruz. Çiçeğin yapraklarını diyelim. Topladım. İki tane zincir çektim. Yine aradaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi birlikte topladım. İki tane zincir çektim. Yine tığımın başına ipimi aldım. Yavaş göstermek istiyorum. iki, üç, dört. dört tane ilmek. Hepsini birlikte topladım. Yine iki tane zincir. Buradaki kenarda dördüncü yaprağımızı yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi birlikte topladım. Burada bir tane zincir yeterli gelecektir. Ve aradaki ara trabzanlarımıza geçiyoruz bu şekilde. Evet, buradaki örneğimizde aynı şekilde yapalım ve buradan kenar trabzanlarımızı yapıp geri dönelim. Evet, trabzanımı yaptım. Modelimin dördüncü sırasındayım şu an. Şimdi tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Buradaki zincirimin içine sık iğne ile batım yaptım. bir, iki, üç tane zincir. Yine diğerine batım yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir diğerine battım. Burada bir, iki, üç, tekrar bir tane daha üç zincir çekip dört tane yan yana bu şekilde zincirlerimizi oluşturuyoruz. Ve burada aradaki ara trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu sıramız bu şekilde hanımlar. Tamamlıyoruz bu sıramızı. Yine tekrar ikinci Modelime geçişi göstereyim. bir, iki, üç tane zincir, aradaki zincire sık iğne ile batıyorum. üç tane zincir, aradaki sık iğne ile bir, iki, üç zincir, aradaki sık iğne, üç tane zincir çekip aradaki trabzanlarıma geçiyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, modelimizin dördüncü sırasında bu şekilde zincirlerimizi çektik. Bir üst kısmı. Burada yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Modelimizin beşinci sırasına geldik arkadaşlar. Kenar trabzanlarını yapıp beşinci sıramızı göstereceğim. beşinci sıramızda ise bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. beş zincirden sonra bir alt sırada çekmiş olduğumuz zincirin şu kısma değil bu kısma batım yapıyorum. Sık iğne ile bir, iki, üç tane zincir çekip diğer kısma batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıp aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen buradaki zincirimin içine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındaki zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle gösteriyorum. Gerçekten çok muhteşem bir model oldu. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. üç tane zincir bu kısma batıyorum. Tekrar beş zincir. Modelimizin e, birinci modelimiz bitti arkadaşlar. Diğer aynı modelimizi bir üst kısmından başlayacağız. Model üstüne model, trabzan üstüne trabzan aynı şekilde öreceğiz. Şimdi onun kurulumunu da gösteriyorum sizlere. Yani modelimizin tekrarı oluyor. Trabzanlarımı yapıyorum ve geriye dönüyorum buradan.
Buradaki trabzanlarımızı yapalım. Buraya aynı modelimizi başlarken yapmış olduğumuz gibi iki tane zincir çekip hemen buradaki zincirimin ortasına trabzan yap, sık iğne ile batım yaptım. Burada bir zincir çekip trabzan yapıyorum. Tekrar birer tane zincir çekip trabzan yapıyoruz. Sayalım: bir, iki, üç. Tekrar bir zincir. Burada ortadaki zincirimize battığımız zaman burada bir trabzan daha oluşuyor. Toplamda bir, iki, üç, dört. Tekrar iki tane zincir, aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Modelimizi kurduğumuzda aynı yine buraya e, modelimizi kuruyoruz. Buralara trabzanlarımızı yapıyoruz. Ben modelimi birkaç sıra ilerletip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi birkaç sıra üç örnek ilerledim sizler için. Şöyle yakından göstereyim. Bu düz tarafı arkadaşlar. Bu ise e, ters tarafı oluyor şöyle. E, koyu renkli iplerde daha güzel göstereceğini e, biliyorum arkadaşlar. Koyu renkli iplerde de deneyebilirsiniz bu modeli. E, tüysüz olan iplerde kendini daha güzel gösterir. E, burada kameramda biraz açık renk görünüyor. Aslında ipim koyu bir renk. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.